Değerli sınav görevlileri, Orta Öğretim Kurumlarına geçiş sınavı tüm merkezlerde 20 Haziran 2020 Cumartesi günü yapılacaktır. Birinci oturum 9.30'da, ikinci oturum 11.30'da başlayacaktır. Her iki oturum arasında öğrencilerin dinlenmesi için 45 dakika ara verilecektir. Sınav başlama saatinden en az 1 saat önce saat 8.30'da görevli olduğunuz binada hazır olunuz. Sınavdan önce yapılacak olan sınav bilgilendirme toplantısına mutlaka katılınız. Kesinlikle cep telefonlarınızı sınav binasına getirmeyiniz. Kalemlerinizi ve eldivenlerinizi hijyen tedbirleri gereği yanınızda getirmeniz tavsiye edilmektedir. Sınav görevlilerinin sınav bitimine kadar eldiven kullanmaları zorunludur. Sınav görevlileri ve öğrenciler sınav öncesinde tıbbi maske takılı olarak sınav salonlarına gidecek, sınav görevlileri sınav boyunca maske takmaya devam edeceklerdir. Öğrencilerse yerlerine oturduklarında aralarında en az 1 metre olacak şekilde mesafe sağlanarak istemeleri halinde sınav başladıktan sonra maskelerini çıkararak sınava devam edebileceklerdir. Öğrenci velileri sağlık önlemleri nedeniyle bahçeye alınmayacaktır. Öğrenciler sınav salonuna salon görevlilerince kimlik kontrolleri yapılarak alınacaktır. Kimlik kontrollerinin kimliklere dokunulmadan yapılması gerekmektedir. Geçerli kimlik belgeleri yanında olmayan öğrenciler sınava alınmayacaktır. Nüfus cüzdanı ya da TC kimlik kartlarında fotoğraf bulunması şartı aranmayacaktır. Sınava giren öğrenci adayları doktor raporu olması halinde işitme cihazı ve benzeri protezleri kullanabileceklerdir. Okullarımız tedbir gereği ihtiyaç duyan öğrencilere verilmek üzere yeterli miktarda kalem, silgi, kalemtıraş bulunduracaklardır. Öğrencilerin sınav esnasında öğrencinin sınav salon listesindeki sırasına göre oturmasını sağlayınız. Bina komisyonundan kapalı olarak alınan sınav paketleri, sınav salonundaki öğrencilerin önünde sınav başlama saatinden 15 dakika önce açınız. Sınav evrakında sayfa eksikliği, baskı hatası ve sayfanın yırtık olması gibi hataların olup olmadığını kontrol etmek için öğrencilerin ilk sayfadan başlamak üzere soru kitapçıklarının sayfalarını hızlıca son sayfaya kadar kontrol etmelerini sağlayınız. Eksik veya baskı hatası varsa kitapçığı değiştiriniz. Öğrencinin cevap kağıdında ilgili alana kurşun kalemle atılmış imzasının olup olmadığını kontrol ediniz.
Öğrenciler soru kitapçığı türünü cevap kağıdındaki kitapçık türü bölümüne işaretleyeceklerdir. Salon görevlileri doğru işaretlemenin yapılıp yapılmadığını kontrol edip salon yoklama listesine gerekli kodlamaları işleyecektir. Cevap kağıdına işlenmeyen cevaplar dikkate alınmayacaktır. Bu hususta öğrencileri uyarınız. Sınav bitimine 15 dakika kala öğrencileri 15 dakikanız kaldı. Cevaplarınızın cevap kağıdına kodlanmış olmasına dikkat ediniz şeklinde uyarınız. Sınav bitimine 5 dakika kala öğrencileri 5 dakikanız kaldı şeklinde uyarınız. Sınava girmeyen öğrencinin optik formundaki ilgili alana kurşun kalemle kodlama yapınız. Öğrenciye ait cevap kağıdındaki salon başkanı ve gözetmenin kontrol ettiğine dair bölümü silinmeyen kalemle imzalayınız. Sınav bitiminde cevap kağıtlarını öğrencilerden teslim alınız ve öğrencilere salon yoklama listesini imzalatınız. Sınavlarını tamamlayan öğrencilerin sınav evrakı kesinlikle öğrenci sırası üzerinde bırakılacaktır. Sınava ait cevap kağıtlarını kontrol ediniz. Dışarıda evrak kalmadığından emin olunuz. Cevap kağıtlarını, salon yoklama listesini ve varsa tutanakları sınav evrakı dönüş zarfına koyunuz ve sınav salonundan dışarı çıkmadan kapatınız. Soru kitapçıklarını sınav evrakı dönüş zarfına koymayınız. Bina sınav komisyonuna teslim ediniz. Soru kitapçıkları idareye teslim edilecek ve idare tarafından belirlenen planlar çerçevesinde 22 Haziran 2020 Pazartesi gününden itibaren öğrencilere dağıtılacaktır. Tüm görevlilerimize başarılar dileriz.